Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmam Gazali'nin Eyyühel Veled adlı kitabını okuyoruz. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Akıbet muttakilerindir. Salat selam onun peygamberi Muhammed'e ve bütün aline olsun. İmam Zeynüddin Hüccetül İslam Ebu Hamid bin Muhammed el-Gazali'nin hizmetine devam etmiş, ondan ilim tahsil etmiş, öyle ki ilmin derinliklerine vakıf olmuş, ruha ait faziletleri ikmal etmiş olan eski talebelerden biri bir gün kendi durumu hakkında düşündü ve dedi ki, çeşitli ilimler okudum. Gençliğimi bunları öğrenip toplamak yolunda harcadım. Şimdi bana gereken bunlar arasından hangisinin yarın bana fayda vereceğini, kabrimde benimle yakınlık kuracağını, hangisinin de yararsız olduğunu bilmektir ki ona göre davranıp bu bilgileri terk edeyim. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allah'ım yararsız ilimden sana sığınırım. Bu fikir kendisinde yer etti. Nihayet İmam Gazali'ye bununla ilgili bazı meseleleri soran, nasihat ve dua isteyen bir mektup yazdı. Bunu yaparken diyordu ki, her ne kadar şeyhin İhya ve diğer eserleri soruların cevaplarını içeriyorsa da benim amacım üstadın ihtiyaç duyduğum hususlarla alakalı birkaç sayfalık bir şey yazması, bunu ömrüm boyunca yanımda bulundurmam ve hayatım süresince buna göre amel etmemdir. Bunun üzerine şeyh cevap olarak şu risaleyi kaleme aldı. Okuyacağımız metin İmam Gazali'nin kendisinden nasihat isteyen talebesine yazdığı küçük bir metin. Eyyühel veled, yani ey oğul. Oğlum, ey oğul. Sevgili aziz oğlum. Allah seni her daim kendisine taat üzere bulundursun. Sevdiklerinin yoluna yönlendirsin. Bil ki nasihatın esası risalet madeninden gelir. En güzel nasihat Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem bize gelendir. Eğer sen bu kaynaktan nasihat aldıysan benim nasihatıma ne ihtiyacın var? Eğer almadıysan söyle bana, geçip giden bunca senede ne öğrendin? Bu nasihat isteyen bir ilim talebesi. Diyor ki bak, nasihat istiyorsan nasihatın kaynağı Resulullah Aleyhisselam'dır. Ben de o kaynaktan besleniyorum. Sen ilim öğrenirken bu kaynaktan beslenmediysen bu nasıl bir ilim öğrenmektir? Bundan biz kendimize neler çıkartacağız arkadaşlar? Ahlakımızı şekillendirmek için.
Kendi mizacımızı düzene sokmak için, halet-i ruhiyemizi bir kontrol altında tutmak için Resulullah Aleyhisselam'ın hadislerini okuyacağız, öğreneceğiz, dinleyeceğiz. Bu sayede biz farkında olmadan eğitileceğiz. Allah Resulü'nün eğitiminden geçmiş olarak onun öğrettiği gibi bir Müslüman olacağız. Artık onun gibi düşünmeye başlayacağız. Onun gibi konuşmaya başlayacağız. Onun gibi davranmaya başlayacağız. Karşılaştığımız olaylarda onun gibi tepki vereceğiz. Bir sıkıntıyla karşılaştığımızda, bir mutlulukla karşılaştığımızda ne üzüntümüz sınırsız kötü, ne sevincimiz aşırı olmayacak. Bir olumsuzluk olduğunda onu rahat çözeceğiz. Müslüman gibi çözeceğiz. Ve bu yetenek, bu antrenman Allah Resulü Aleyhisselam'ın hadislerini okumakla olacak. Hadisleri okudukça farkına varmadan aldığınız her kararda, her kararda işinizle ilgili, eşinizle ilgili, çocuğunuzla ilgili, arkadaşınızla ilgili, kendi hayatınızla ilgili, ticaretinizle ilgili, siyasetle ilgili hiç fark etmez. Aldığınız her kararda farkında olmadan Allah Resulü'nün eğitiminden geçmiş bir Müslüman olarak karar vereceksiniz. Hadisler sizi eğitecek. Siz de zaten bir yerden sonra fark edersiniz bunu. Halinizdeki değişikliği fark edersiniz. Ey oğul! Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetine ettiği nasihatler arasında şu sözü de yer alır. Allah Teala'nın kuldan yüz çevirmesinin alameti onun kendisine yaramayan şeylerle meşgul olmasıdır. Bir adam şayet ömründen kısa bir parçayı yaratılış amacından başka bir yere sarf edecek olursa bu hareket uzun uzun kederlenmeye, hasret çekmeye sezadır. kırk yaşına geçip de işlediği hayırlı hayırlar şerlerine baskı olmayan kişi cehennem için hazırlanmalıdır. Bu nasihat ilim sahiplerine yeter. bir. Müslüman hobisi olabilir. Müslüman dinlenmek için caiz bir şey yapabilir. Ama abartı yapamaz. Hani mesela bu bilgisayar oyunları var. Bilgisayar bunu oynayabilir. Ama adam akşam geliyor. Ben bu yüzden boşanan tanıdım. Adam akşam evden geliyor. Eve giriyor. Oturuyor. Gece yarısına kadar oynuyor. Sabah kadar oynuyor. Sabah gidiyor, işe gidiyor. Ne karısının yüzüne bakıyor, ne çocuğunun yüzüne bakıyor. Ben boşanan tanıdım bu yüzden. Karı boşadı adamı. Bu olmaz.
Senin böyle bir zevkin varsa tamam, bunu bir miktar gider. Ya ben maaşının bir buçuk iki katı verip ekran kartı alan tanıdım ya. Oyun oynamak için. Ya senin böyle bir durum yok. Sen fabrikatörsen al. Bir şey diyemeyiz. Ama sen iki aylık maaşını veremezsin bir oyun oynayacağım diye ekran kartına. Ben ayranı yok içmeye. <laughs> Devamını biliyorsunuz. Bu kumandalı arabalar var ya. Ben onların o kadar pahalı olduğunu da bilmiyordum. Bunun böyle özel pahalıları varmış ya. O parayı biriktiriyor. İnanın yiyecek ekmeği yok. Ondan alıyor. Bu takıntı gibi şey. Şimdi bu zevk değil. Bu, bu şey hobi değil. Bu manyaklık. Allah'ın kulundan yüz çevirmesinin alameti onun kendisine yaramayan şeylerle meşgul olmasıdır. Adamın kuruş parası yok. Bitcoin takip ediyor. Dolar takip ediyor. Borsada falan hisse çıkmış. Ya sana ne arkadaşım? Sende yok ki bu. Siyaset takip ediyor. O bir parti tutuyor. Öbür partinin yaptıklarını takip ediyor. Kendi partisinin yaptıklarını takip ediyor. Onlarca saat o tartışma siyaset programları seyrediyor. Öbürü yatıyor futbol, kalkıyor futbol, yatıyor futbol, kalkıyor futbol. Ben şöyle bir tabirim var. Böyle bir şey bildiğim için, yani böyle bir şey olduğu zaman ben diyorum ki Allah bunun ismini, ismini çizmiş diyorum ya. Allah bunu gözden çıkartmış ya. Allah buna nasip etmemiş ya. Etmiyor yani. Bir de burada bir şey daha var. Uyarı daha bu metinde. kırk yaş. kırk yaş artık olgunluk yaşı kabul edilir. Böyle tanıdım. Hani bizde bir söz var ya, kırk kişi kırkından sonra azını teneşir paklar diye. Hakikaten yani insan yaşlandıkça ne beklersin? Biraz daha ağırbaşlı olmasını, bir günah işliyorsa terk etmesini, biraz daha ibadete yönelmesini, biraz daha ağırbaşlı olmasını. Hayır ya. Yaşlanınca, yaşı ilerleyince daha çok içki içen tanıyorum ben yani. Böyle e, her cuma akşamı gidiyor mekanlarda içiyor. Yaşı kırk altı mesela. Şu an tanıyorum. Canlı tanıdığım var yani. Şu an kırk altı yaşında mesela. Yani gençliğinden daha çok yaşlandığını yapmaya başlamış. Şöyle mi düşünüyor acaba? Öleceğiz gideceğiz ne yapsak kârdır. Öyle düşünüyor herhalde. Yaşlanıyor. Zina peşine koşuyor. Yaşlanıyor. Haram işler peşine koşuyor. Yaşlanıyor.
Böyle tanıdım. Saçını boyatıyor. Bilmem ne yapıyor. Yüzüne bakım yaptırtıyor falan. Yani ne, ne yapmaya çalışıyorsun? Modifiye ederek kendini <laughs> ölmemeye mi çalışıyorsun? Hayır, böyle bir şey yok. Böyle olmayacak yani. Bunu biliyorsun. Allah işte nasip etmiyor buna. Allah nasip etmiyor. Abi öbür türlü bakıyorsun yaşlanınca günahlardan elini ayağını çekiyor. İbadete yöneliyor. Hani gideceğim hazırlık yapıyorum moduna geçiyor. Bak Allah ona nasip ediyor. Kendi muha- şeyinizi yapın, muhasebenizi yapın. Ey oğul, öğüt kolaydır. Müşkül onu kabul etmekte. Heva, hevesine uyma yolunda gidenler için nasihat acıdır. Çünkü yasaklanan şeyler onların kalplerine tatlı gelir. Özellikle de zahiri resmi ilimleri tahsil eden, nefsini tatminle dünyanın övecek şeylerle meşgul olanlar için bu böyledir. Çünkü bu kişi zanneder ki mücerret ilim kendisini kurtuluşa erdirecek, hala halas bulduracak. Kendisi de bu ilimle amel etmekten müstahni olacak. İşte bu filozofların inancıdır. Subhanallahil azim. Bu aldanmış kimse bilmez ki kendisine amel etmediği ilmi tahsil ettiği takdirde onun aleyhindeki delil daha güçlü olur. Nitekim Resulullah Aleyhisselam buyurmuştur ki kıyamet günü insanların en ağır azap göreni alim olup Allah'ın ilmini kendisinin fayda kılmadığı kimsedir. Kimdir bu? Mesela burada filozof diyor ya. Şunu demeye çalışıyor. Adam matematikte çok bilgili. Tıpta çok bilgili. Kimyada çok bilgili. Fizikte çok bilgili. Ne güzel. Bundan gelip de İmam Gazali işte bilme karşı diyorlar. Öyle bir şey yok ya. İmam Gazali bilme teşvik ediyor. Hatta İmam Gazali diyor ki, bu başka eserlere gelecek, şimdi yeri olmadığı için girmek istemiyorum da. İmam Gazali diyor ki bizim fıkıh okuyan medresede alanımız çok. Biz tabip yetiştirelim diyor. Biz matematikçi yetiştirelim diyor. Bilim adamı yetiştirelim diyor. İmam Gazali bu diyor. İmam Gazali hep iftiraya uğramış birisidir. Öyle birisi değildir yani. <coughs> Allah nasip ederse gerçek İmam Gazali'yi konuşacağız biz. Şimdi İmam Gazali burada diyor ki, şunu demeye çalışıyor. Adam fizikte çok bilgili. Matematikte çok bilgili. Kimyada çok bilgili. Tıpta çok bilgili. Bu adamdan ne beklersin? Bu adamdan bu kainattaki müthiş düzeni, yaratılışı görüp Allah karşısında kulluğunu arttırmasını beklersin. Ama öyle olmuyor. Bilgisi arttıkça isyanı büyüyor. Ateist oluyor. Allah'a asi geliyor. Yahu sen doktorsun. Sen benden iyi biliyorsun bu insan vücudun bir mucize olduğunu. Sen bütün detaylarını biliyorsun. Senin secdeye kapılıp Subhanallah demen lazım ya.
Ma'azime şanike ya Rabbi. Şanın ne büyük ya Rabbi demen lazım senin. Sen senin tıpta ilerledikçe Allah'a yaklaşmak yerine Allah'tan uzaklaşıyorsun. Sen kimyada, fizikte ilerledikçe Allah'ın bu kainatta koyduğu sistemden, kurallardan bilgin oluyor. E kuralı koyanların, koyanın, yaratıcının e, farkına varman lazım. Hayır, senin isyanın artıyor. Bunları diyor. Rivayet edildiğine göre Cüneyt Kaddesü Resulü, Cüneyd-i Bağdadi bu bahsetti. Vefatından sonra rüyada görülmüş, ona denilmiş ki oralardan ne haber var ey Ebu Kasım? Şöyle cevap vermiş. O ibareler söndü. O işaretler yok oldu. Bize yarayan yalnız gecenin ortasında kıldığımız iki rekatçık namaz oldu. Çok bilgi İslami de olsa hepsi bir kenara. Ahirette sana fayda getirecek. İhlas ile yaptığın ibadetler, Allah'a ihlas ile yönelmen. İki rekat ihlasla namaz, bir sayfa ihlasla Kur'an, oturup biraz tefekkür, şöyle güzel bir modda Allah'ın seni gördüğünü idrak ederek dua yapın bunu. Allah'la konuşun. Öyle motomot robot gibi aç, amin, amin, yapmayın bunu. Otur, açma elini ya. Açma. Şöyle yap, koy, aç, açma. Çok sorun değil ya. Konuş Allah'la. Ya Rabbi, şu hatayı yapıyorum. Ben bu hatadan vazgeçemiyorum. Bana destek ol, bu hatamı terk edeyim. Allah'ım şu iyi bir şey yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Destek ol, yapabileyim. Allah'ım bak şu sıkıntı var. Bu sıkıntı bitmiyor. Bu imtihan biliyorum ama ben de zayıf bir kulunum. Sabretmeye çalışıyorum ama yarın bir şey olur. Sabredemem, direncim kırılır. Bana yardım et. Allah'ın seni gördüğüne inanıyorsun değil mi? Müslümansın değil mi? Allah'ın seni duyduğuna inanıyorsun. Müslümansın değil mi? Bunu kendine de ispat et ya. Bir sakin odada otur. Allah'la dertleş. Madem seni duyduğuna ve gördüğüne inanıyorsun. Dertleş. İçini dök. O samimi anlar ahirette karşına çıkacak. O kurduğun bağ ahirette karşına çıkacak. Yani Çok İslami bilgin olabilir, tefsir bilebilirsin, fıkıh bilebilirsin, hadis bilebilirsin. Bunlar önemsiz demek değil. Bunlar çok önemli ama öbür o ihlas yapılan o güzel anlar, o güzel dakikalar çok büyük fayda verecek ahirette. Oğlum, ameller konusunda müflis hallerden uzak olma ve iyice anla ki sadece ilim insanın elinden tutmaz. Mesela bir adam bir vahada on tane Hint kılıcı ve diğer silahlarla mücehhez olsa, ayrıca bu adam yiğit ve savaşçı bir kişi de olsa, üzerine büyük ve korkunç bir arslan hamle ettiği zaman zanneder misin ki onları kullanmadıkça o silahlar bu adamı arslanın şerrinden koruyabilsin? Ondan korumak için bu silahları oynatmak ve vurmaktan başka çare olmadığı açık ve bilinen bir şeydir. Yine mesela bir kişi yüz bin ilmi mesele okuyup öğrense de bunlarla amel etmese bunlar o adama bir fayda vermez. Aynı şekilde bir şahsın safra ile ilgili bir harareti ve hastalığı olsa bunun ilacı olan sekencebin ve keşkap da bulunsa bunları kullanmak için iyileşemez. Diyor ki bilgin var, yapmıyorsun. Adam bir şey yapıyor. Ya bu yaptığın günah diyorsun. E biliyorum diyor. E sonuç? Sonuç. Biliyorum ne ya? <laughs> Tamam biliyorsun da sonuç ne? Olmaz arkadaşım. O bilgi hayata geçmeli. Yani sen zırhın var, kuşanmıyorsun, kenarda duruyor. Burada örnek veriyor. Senin kılıcın var, düşman saldırıyor, kılıcı sallamıyorsun. E olmaz. Senin ilacın var, miden ağrıyor, mide ilacın da var ama ilaç kenarda duruyor. E miden ağrıyor ama ilacım var benim. Ya ilacım var da ilacı almıyorsun. İnsan bunu yapıyor. Ya bu yaptığın yanlış diyorsun. Biliyorum diyor. Arkadaş nasıl biliyorum ya? Çok insan ilginç bir yaratık arkadaşlar ya. Bu misali vermiş olabilirim daha önce. Bir çalışanımız vardı bizim. Çocuğun babası sigara, sigara tiryakisi. Doktor demiş ki devam edersen bacakları, bacağını keseriz. Bir bacağını kesmişler. Devam etmiş içmeye. İkinci bacağını da kesmişler. Çocuk dedi ki ben ameliyathane kapısındaydım. Motor testiyle kesiyorlar, sesini duydum diyor.
Bu nasıl bir şey? Sana zararlı sigara. E biliyorum. E içiyorsun. E biliyorum. Bir tane birisi vardı. Sizin içinizde tanıyanlar var, onda isim vermeyeceğim. Bunun babası yaşlandığında kendisi evde şarap marap yapıyordu böyle. Yani içki üretiyordu kendi evinde. Doktor demiş ki yani içersen artık ölürsün, haberin olsun demiş. Bıraktı içmeyi. Diyordu ki babam içkiyi bırakmadı. İçki babamı bıraktı diyordu. İçki babamı bıraktı diyordu. Bu insan değişik bir yaratık yani. Yani kendi zararlı olduğu şeyi yiyor, içiyor. Ha bu tek yani haram şeyler olmayabilir ya, ne bileyim ben. Yani doktor o der ki sana tatlı yasak. Adam tatlı yer. O zaman o tatlı da aynı bu alkol gibi haram durumuna geçer. İnsan böyle değişik. Hani ne ilmini kullanıyor, ne zararına olan şeyden kaçıyor. Değişik bir yaratık. Burada bir metin var. Onu okuyup bitireceğim. iki bin ölçü şarabı tartıp da hazırlasan çakır keyif olamazsın içmedikçe. Yani sen çakır keyif olup diyorsun. Şarabın var. İçmezsen sana fayda etmez. Sen ağzın tatlansın diyorsun. Şerbetin var. İçmezsen sana fayda etmez. Sen bilgin var. Duymuşsun, okumuşsun. Allah bunu emrediyor. Bunu yapan cehenneme gider. Yapıyorsun. Bunu yapan cennete gider. Yapmıyorsun. Bunu yapmayan cennete gidemez. Yapmıyorsun. Şarabın var, kenarda duruyor. Sen çakır keyif olmak istiyorsun içmeden. Burada bırakalım. Velhamdülillah.